Sıfır dokuz sıfır beş iki bin on beş Birlik çalışmamız, konu nefes. Bütünün kürdi ışığı yaşama çekilmiştir. O ışık ilmin levhisinde kelam olan yaşamdır. Ve dünya kelamı yaratımın kaynağı olarak sistemlice açmıştır kendini. Kelam, yaşamın yaratımında tohum olan insanın ışığı, ışığını ilimle kayıtladığı dünya zamanlarının kalemlerle sayfalan-, sayfalandığı, yaşam sistemlerinin açıldığı yeni bir düzendir. Kelam olan dünya, düzen olan sayfalarca sistemli olan ve yolca, koyuluğunda, pakça doğumundan akça yaşamı, çarkın devimi, devinimine alan yaratımın kaynağıdır. Öz güç olan, nefesle tohumlanan kaynak, cennetli yaşamlılar için bir dönüştür. Kaynak bilinçli ve kaynak oluş ve kaynak, kelamından girilen hak yaşamın, hak yaşamın. Ama o kaynak insanlıkla varılan, bütünün hayrındaki hakikiyeti solumak ve bütüne hak olup bütünü kendiyle taşımak. İşte kendiyle nefeslenen kendine hak olup varmak. Her diri ne verirse kendi yaşamını tohumlamak için, bütün olan yaşamı kendinde kodlamak için verir. Verdiğin aldığındır ve yarattığın kendi yaradanlığının bütündeki yaratılmış olan hakkıdır. Ve hak tüm insanlığın tek tek ve bir bir yaşama kuran olup akışıdır. Yaşamın yarattığındır. Bu akışla yazılan senin sende olan kaleminin yazdığıdır. Kalem yazar, yazan kendini yazar. Ama kalem olup yazdığında, yazdıran olup yazılanda bir olup yaşar. Yazdığını hak eder ve yaşam hak olur. Kalem, ilmin sayfalarında gezinen yücelik ve ilmin ilmindeki kalemlerle bir olur. Ve o kalemler yaşamın ışığından işleyen tek bir kalem olup yazar. Ama hep birlikte yaşar. İşte o yaşadığı hak olan beta yaşamların sistemleşen zamanlarındaki her andaki yüce canların kendinden olan yaratımın sistemli yaşamı olur. Hasat ilmi yaşamın sistemi olarak kendine, <clears throat> kendine yeni bir gözle girdiğin, baktığın yerdeki yaratılmışlığının göz söz olup aktığın yeni yaşamındır. Bu yaşamlarda gözler var ve bu gözler oğul oğul yaratkan olan Yaradan'dır. Ve yaradan kelam, yaratılan kaynak ve o kaynak ilimle varılan yaşamın nefesle girişidir kalem olan diriliklere.
O dirilikler kaynakta kodlanmış zamanların kalemi olup yazmalı yarınları. Yaşam her anda yazılan ya- yarının Kur'an'ı olup akmalı insanlıkla. Her can halik olup akmalı kendine ve geçmeli gerçeğine. Ve diyoruz ki biz, kaynak olan ışık dünya. O kaynak nefesle kendini tohumlayan insanda toprak ve o toprak toplum ve tohum yaşam sistemi. Ve sistem dünya çekirdeğinden düzenlere açılan ışık ve o ışık kalem olan yazan dirilik. Ve diyoruz ki biz, insanlık levhisi insanla yazılır. Orada Kur'an kendindeki kaynağı ilimle yazar ve yarın olup yaşamını kodlar. Yazan kendi kalemiyle kendindeki tohumu kodlar, yazan ve yazılan yaşam olup akar ve her diri kelam gücüyle bilişini kodlar. O biliş onda olan yaşamın sistemi olan yoludur. Ve yaşam yolları bütünün hayrındaki tek bir yaşama varır. O yaşam hak olan kürzlerin has olan kapısından yeni yaratımlara bütünlük olarak çıkar. Doğdu gün, doğdu insan, doğdu insanlık, dünya olup doğdu. İnsanlığın kaydını ilimle dürümledi, kelamla geçti ve doğdu. Geçtiği kelamın yeni bir kelamla kalem olan, kalem olan yazışıydı. Her diride hak olan yaşamın hasatla kendine temiz olarak varışıydı. Dünya temiz bir kayıt, dünya pak bir yaşam ve yaşam ak bir tohum. O tohum insan ve o tohum insanlığın insanlıkla kodlanan ışığı. Yaşamın ışığı, yaratımın kaynağı ve biz olan yaşam soyu. Her diride var olan kaynak. Yaz kaynağını, ocağın o kaynakta yaşam. Yaşam senin sisteminde bizimle olan, yaradan olan nefesin gücü. Ben ve sen, biz ve olan, har olan yaşam, nefesin gücüyle olmakta. Nefes ilmiyle yaşamlar Yaradan'ın sınırını aşıp yarattığına, kendine akmakta. Yarattın, yarattın, hatırla ve yarattığında yaradanlığını hak edip tohumla. Yaradan olarak yaşa, yaşamını yazan kalem olup yaşa. O kalemde kelam ilmini en yüce nefes yoğunluğuyla kodla. Yaşa ama yaşamın sayfasını yazdığını bil ve yaşa. Olan budur ve yaşanan budur ve gerçek budur. Hakiki var, varlık budur ve hak budur. Ve hasat ilmindeki dünyanın yaşamı, hasatı ve yeniliği budur. Dünlerden bugüne aktık, bugün de yarını kokladık ve kodladık insanlığı.
Ve insanlık zirvelerini zamanların ötesinden yaşamlara bütünün gücü olarak kattı. kattı. Yer ve gök insan, tanrılık ışığını bir olup ekti. Yersiz ve göksüz kalınmayan bir yaşamı hasatçı olup biçti. Yer geçti, gök geçti ve tanrılık ışığı dünya toprağına tohum oldu. Yaşam insanlıkla açılan kendi yarattığı cennet oldu. Kodlanan ışıkla tohumlanan cennetler, cennetlilerin yazdığı yaşam ve kaynak, insanın kendi gerçeğine geçişi oldu. O geçişte tüm bizlik yaşamlar ve tüm bizlik zamanlar ve bizlik birliklerin yarınları ve yarattıkları var. Cennet, istenilen yaşamı yaratıma sokan biliştir. Cennet zaman, ölümsüzlüğü kendinde okuyan bilinçli yaşamın sonsuzluğudur. Cennet yaşam, insanın nefesine varış ve nefesiyle kodladığı yoludur. Amin. Şimdilik teşekkür ederim.